Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve özellikle güzellik uzmanları adayları veyahut da mevcut iş yeri olup da belge problemi yaşayan sizler için bu video konusu olacak. İş yeri açmakta sıkıntı yaşıyorsanız veyahut da gelecekte güzellik sektöründe çalışmayı planlıyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, özellikle de bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma destek vermeyi unutmayın. Yorumlarla, kanalıma abone olarak veyahut da bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi konumuza gelebiliriz. Şimdi biliyorsunuz ki belge konusu inanılmaz sıkıntılı. Sektöre daha öncesinde alaylı başlayıp da işte çıraklık eğitim merkezine gitmediyseniz, işte yaşınız ilerledi, evlilik var, çoluk çocuk var, işte uzun süreli meslek eğitim merkezine gidip e, ustalık belgesini almaya zamanınız yoksa ya da bulunduğunuz şehirde güzellik akademisi yoksa birçok kişi bu konuda, yani ustalık belgesini almakta gerçekten çok sıkıntı yaşıyor. Ama sizlere şimdi harika bir haberim olacak. Evinizin konforunda uzaktan eğitim alarak iş yeri açma belgesine sahip olabilirsiniz. Bu nasıl olur diyeceksiniz. Evet, e, esnaf odasından ustalık belgenizi alarak e, iş yerinizi açabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, e, The Beauty Face Academy olarak eğitimlerinizi alabiliyorsunuz ve bu eğitimlerde sistemi içerisinde bizim sanal okulumuza erişip bütün eğitim materyallerinize erişim sağlıyorsunuz. Aldığınız eğitimle ilgili. Bu güzellik uzmanlığı olabilir, kuaförlük olabilir, manikür olabilir ve hatta arkadaşlar erkek berberi de olabilir. Yani güzellik sektörünün alan adı saç bakım ve güzellik, alt branşlarda erkek berberliği dahil güzellik uzmanlığı, manikür, pedikür ve işte cilt bakım uzmanlık, hangi alanda açmak istiyorsanız uzaktan eğitim alarak e, esnaf odası e, belgelerinizi, yani ustalık belgenizi almanız mümkün. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. E, eğitiminizi The Beauty Face Akademi'den az önce dediğim gibi sistem içerisinde üç ay kalıyorsunuz ve milli eğitim müfredatlarıyla e, eğitiminizi görüyorsunuz ve daha sonrasında e, ustalık eğitiminizi tamamladıktan sonra e, iş yeri açma belgenizi alıp iş yerinizi ruhsatlandırabilirsiniz. Ve bu e, esnaf odasından edinmiş olduğunuz belgede e, geçici iş yeri açma belgesi diye yazar. Ama bu size hiçbir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Örneğin e, bu esnaf odası belgesiyle iş yerinizi açtınız, üç beş sene geçti. Ardından e, mesleki eğitim merkezlerine tekrar müracaat edip Usta öğretici de çalıştırmak istiyorsanız arkadaşlar e, bu şekildeki bir yolu da takip edebilirsiniz veyahut da e, o şekilde de yani esnaf odası belgesiyle de e, devam edebilirsiniz. Sadece usta öğreticilik alamıyorsunuz. Tek e, farkı bu. Ama bu planlarınız, hayalleriniz varsa ertelemenize, bahane üretmenize gerek yok. Hayalleriniz sürgünden dönsün diyorum ve iş yeri açma ustalık belgesine online eğitim alarak sahip olabilirsiniz. Daha fazla detaylı bilgi edinmek istiyorsanız arkadaşlar yine videomun alt e, açıklama kısmında e, web sitemi de sizlerle paylaşacağım. Telefon numaralarımı, iletişim bilgilerimi vereceğim. Gerekirse e, bana e, telefonla da ulaşıp daha fazla detaylı bilgiye edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu vermiş olduğum e, yani bu eğitim, yani bu videomun içeriğinde esnaf odasından nasıl ustalık belgesi alabilirliğiyle ilgiliydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun sizin işinize yaramıyorsa da işine yarayacak bir sevdiğinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.